Haber sızdırma olayını da şöyle özetleyeyim. İnsanlar biraz büyütüyor bu konuyu. E, çünkü bir transfer yapılırken A kulübü var, Fenerbahçe var, oyuncu var, oyuncunun menajeri var. Bunların hepsinin uzantıları var. Farklı ülkede uzantıları var. Farklı ülkede menajerin olduğu ülkede haberciler var. Futbolcunun olduğu ülkede haberciler var. Onların hani nereliyse o ülkenin habercileri var. Kulübün bulunduğu farklı ülke. Ya o kadar çok parti var ki hani haberin çıkmama ihtimali çok düşük. Ha, ona rağmen mesela bu sene hocanın görüntülü konuştuğu çıkmayan bir sürü oyuncu var. Yani bir sürü görüşmede de birçok oyuncu var. Teklif yaptığımız birçok oyuncu var.
Kamuoyuna yansımadı.
Evet, yansımadı mesela. Ya da şöyle söyleyeyim. Ben şimdi ayrıldım. Bundan sonra da haber çıkacak. O şeye de yemleme e, deniyor.
Tamam, siz öyle tabir ediniz, buyurun.
Orada da şöyle bir e, tutarsızlık var. Başkan bize gidin bunu alın demiyor ki. Biz zaten oturup karar verip başkanım biz bunu yapalım diyoruz. Yani isim zaten bizden gidiyor. Hani tam tersi mümkün değil. O yüzden tutarsız bir bilgi bu.